Merhaba herkese. MatriksIQ Algoritmik İşlemler Eğitim serimize hoş geldiniz. Bu bölümde MatriksIQ'da yeni strateji nasıl oluşturulur ve bu strateji nasıl çalıştırılır aşamalarını birlikte inceleyeceğiz. Geçen bölümde bir stratejinin nasıl oluşturulduğunu kısaca görmüştük. IQAlgo menüsü altından yeni strateji oluştura tıklıyorduk. Buradan herhangi bir şablonu seçtikten sonra stratejimize bir isim veriyorduk. Ben YouTube'a özel strateji ismini YouTube strateji yapıyorum. Bundan sonraki eğitim videolarında da hep bu strateji üzerinden ilerleyeceğiz. Tamam dedikten sonra stratejimiz oluşturuldu. Önümüze strateji editörümüz geldi. Strateji editöründeki araçlara ve diğer detaylara ilerleyen videolarda değineceğiz. Şu an için sadece strateji nasıl çalıştırılır aşamasına bakalım birlikte. Sağ üstte gördüğünüz gibi çalıştır butonu var. Buraya tıkladığımda stratejiyi bir derliyor. Kodları bir çalıştırıyor. Derleme başarıyla tamamlandıktan sonra önümüze parametre ekranı geliyor. Bu parametre ekranındaki verileri strateji içerisinden değiştirebiliriz. İlerleyen videolarda buradaki parametreleri değiştireceğiz. Yenilerini ekleyeceğiz. Çok daha farklı çeşitli parametrelerimiz olacak. Şu an için sembol ve sembol periyot parametrelerimiz bulunmakta. Sembolü istediğim gibi değiştirebilirim. Silip Aselsan ya da XU100 yapabilirim. Periyodu istersem 60 dakika ya da herhangi bir başka istediğiniz bir periyodu getirebilirsiniz. Onun dışında aşağıda bir komisyon oranı bindelik olarak sizden isteniyor. Bunu girmek zorunda değilsiniz fakat rapordaki verilerin daha gerçekçi olmasını istiyorsanız istediğiniz bir komisyon oranını girebilirsiniz. Örneğin komisyon oranını ben binde 0.01 olarak giriyorum. İleri dedikten sonra önümüze emir gönderim adetleri ile ilgili bir ekran geliyor. Burada seçeceğiniz seçenekler ilgili periyoda göre stratejiden gönderilecek emir adedini sınırlayacaktır. Örneğin ben dakikalıkta 10'dan fazla emir gönderilmesini istemiyorsam strateji üzerinden dakikalığı seçip buradaki alanı da 10 yapıyorum. Bu stratejiden 10'dan fazla emir gönderilmeyecektir. Veya saatlikte 100'den fazla emir gönderilmesini istemiyorsam böyle seçip 100 yaptıktan sonra ileri demem gerekiyor. Şu anlık bunları ben pasife çekiyorum. İleri diyorum.
Önümüze stratejiyi bağlayacağımız aracı kurumu seçme ekranımız geliyor. Burada bir hesap seçim kombosu var. Şu an için herhangi bir hesaba login olmadığım için bir hesap buraya düşmedi. Ben buradan bir başka hesap diyorum. Deneme ortamından test hesabı açacağım bir tane. O da 1-1 olarak ya da istediğiniz bir sayıyla girebilirsiniz. Girişe bastıktan sonra gördüğünüz gibi portföyüm açıldı ve buraya otomatik olarak hesabım geldi. Portföyle şu an işimiz yok. Portföyü kapatıyorum. Şu an için çalıştıracağımız hesap seçili durumda. Aşağıda bunun haricinde iki tane daha seçeneğimiz var. Stratejiyi arka planda başlat, grafikte göster. Bunlara da ilerleyen videolarda değineceğimiz için şu anlık atlıyorum. Bitir dedim. Stratejiyi bitir dememle birlikte strateji çalışmaya başladı. Rapor penceresindeki verilerin detaylarında ne anlama geldiğini ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Bu videonun konusu olmadığı için stratejiyi durduruyorum. Ve rapor penceresini kapatıyorum. Evet, kendi oluşturduğumuz bir stratejiyi nasıl çalıştıracağımızı birlikte gördük. Şimdi de bir hazır stratejinin nasıl çalıştırıldığına bakalım. Herhangi bir stratejiyi çalıştırabiliriz burada. Örneğin en başta ACC Bands indikatör stratejisini çalıştırmak istiyorum. Biz biraz önce editör üzerindeki çalıştırdan çalıştırmıştık stratejiyi. Şimdi de buradaki çalıştırdan çalıştıralım. İkisinin herhangi bir farkı yok. Çalıştır dedikten sonra burada zaten stratejimiz hazır olduğu için direkt derledi strateji ve parametre ekranı önümüze geldi. Gördüğünüz gibi buradaki parametreler bizim kendi oluşturduğumuz stratejidekine göre daha fazla. Nedir bunlar? Bir order quantity yani emir adedi parametresi eklenmiş. Bir açığa satış seçeneği eklenmiş. Onun dışında indikatörün periyot ve faktör girdileri eklenmiş. Bunları istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Şu an için bunlara karışmıyorum. Bu şekilde çalıştırabiliriz. Onun dışında komisyon oranı gene aynı şekilde her strateji çalıştırma parametre ekranında bulunmakta. İleri diyorum. Burayı da anlatmıştık. İleri diyorum. Gördüğünüz gibi hesaba login olduğum için otomatik olarak buraya düştü hesap. Yine bu hesapta stratejimizi çalıştırabiliriz. Bitir dedikten sonra evet, gördüğünüz gibi hazır stratejiyi de bu şekilde çalıştırabildik. Şu andan itibaren stratejinin detayına bağlı olarak gerekli işlemleri, emirleri vesairesini arka planda IQ yürütüyor. Oradaki detaylara değinmeyeceğimiz için şimdilik bu stratejiyi de durduruyorum. Bu bölümlük de bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.